Nöbetçi Gazete ekranlarından merhabalar. Bugünkü konuğumuz Çalı Çevre ve Kültür Derneği Başkanı Sadık Emre Sakin bizimle olacak. Kendisiyle 24 Temmuz'da yani yarın başlayacak olan 9. Çalıköy Filmleri Festivali'ni konuşacağız. Sanatseverlerin bir yıl boyunca heyecanla bekledikleri o gün geldi çattı diyoruz. Sadık Bey merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Festival için son hazırlıklar tamam mı? Uykular kaçıyor mu? Son durum nedir?
Uykular kaçıyor, evet. Ama hazırlıklarımız tamam diyebiliriz artık. Son birkaç alan düzenlemelerimiz kaldı. Yarın pancar deposundayız. Oranın alan düzenlemeleri bugünden itibaren tamamlanmış olacak. Akabinde Perşembe, yarın akşam da biz dernek gönüllülerimizle beraber çadır alanının bildiğimiz kireç tozuyla çizilmesi ve Cuma gününe geçtiğimizde de sahne kurulumlarıyla beraber alanımızı festivale misafirlerimizin gelmesine hazır hale getirmiş olacağız.
Evet, şimdi 9. kez kapılarını açıyor. Bu gerçekten çok önemli, çok güzel bir festival olacak. Festivalin doğuş hikayesini bir kez daha sizden dinleyelim mi? Nasıl doğdu bu festival?
Tabii ki. Şöyle anlatabilirim bunu. Çalı Çevre ve Kültür Derneği olarak bizler ilk yıllarında Çalı'da sanat anlamında gitar kursları, tiyatro kursları, bunların sonucunda Çalı'da konserler ve tiyatro etkinlikleri veriyorduk. Tam bununla çakışan dönemde aynı zamanda da boş bulduğumuz vakitlerde dernek binasında film izleme geceleri düzenliyorduk. Yani film izleme ve yorumlama günleriyle buluşuyorduk gençlerle beraber. Oradan yola çıktığımızda bunu nasıl daha fazla büyütebiliriz dediğimizde Çalı'da izlediğimiz, dernekte izlediğimiz film izleme gecelerini, yaptığımız film izleme gecelerini Çalı'da pazar alanına taşıdık. Bir balon ekran belediyeden, sağ olsun Nilüfer Belediyesi daha o zamandan beri desteklemeye çalışıyor bizleri ilk günden beri.
Evet, ilk günden beri.
Belediyeden talep ettiğimiz balon ekranla pazar yerinde izlediğimiz film gecelerine dayanıyor. Bu film gecelerinin ardından bizi film araştırmalarına iten, Çalı hakkında bilgilere iten en önemli detay 1934 yılında çekilmiş Aysel Batakdam'ın Kızı filmi. Kendisi Türkiye'nin ilk İstanbul dışında çekilmiş köy filmi özelliği taşıyor. Biz bu filmi ilk duyduğumuzda bir araştırma içine girdik. Akabinde hani her duyduğumuz yeni bilgide daha fazla heyecanlandık. Daha fazla işin içine girmeye çalıştık. Köylülerden dinlediğimiz, daha büyük amca dediğimiz, nine dediğimiz, babaannelerimizden, dedelerimizden dinlediğimiz hikayelerle büyüdük. Filmin köye etkisi, filmden sonra köyde yaşayan insanlara o film sanatçıların isminin verilmesi, Aysel'in eşarbının moda haline getirilip Çalı'da kadınlar tarafından, hatta tüm Türkiye'de kadınlar tarafından takılmasından tutun, filmde hayatında hiç annesini görmemiş bir dedemizin filmde annesinin çocukluğunu görüp ve yanındaki başka bir büyüğünden bu senin annen diye görüşünün hikayesine dayanan <laughs> böyle bir hikayesi de mevcut.
Gerçekten çok değerli, muazzam bir hikaye.
Bütün bunları topladığımızda meraklı, bir şeyler yapmak isteyen, hem Çalı'ya hem kendilerine bir değer katmak isteyen gençlerin Çalı'da böyle bir filmin çekilmesiyle beraber birleştirdiği bir düşünce, bir yapı sonucu ortaya çıktı Çalıköy Filmleri Festivali. Tam da şu anki festival alanının futbol sahası oluşu, o futbol sahasının tribünlerinde bizim her gece sabahlara kadar oturup ne yapabiliriz, ne yapabiliriz diye düşünmemizin sonucu geldiğimiz nokta bugün 9. Çalıköy Filmleri Festivali.
Evet. Çekider'den de özellikle bahsetmek istiyorum. Çünkü ifade ettiğim gibi daha önce de ben köy enstitülerine benzetiyorum. Çünkü aynı oradaki sistemdeki gibi gitar çalmayı öğretiyorlar. Sonra o çocuklar gitarı öğreniyor. Kendilerinden sonra gelecek nesile öğretiyorlar. Gerçekten muazzam bir öyküsü var. Çekider olarak çevre ve kültürü nasıl birleştiriyorsunuz? Ama onun öncesinde de Çekider nasıl doğdu ve bu süreçten de bahsedelim. Derneğiniz kaç yaşında?
Tabii. Derneğimiz aslında 2000 yıllarında kurulmuş bir dernek. Yaklaşık 1-1,5 sene faaliyet gösteriyor. O dönemde daha çok çevre adına bir etkinlik düzenliyor. Yani çalıda ağaç dikme, fidan büyütme, ormanla başka neler katabiliriz bunlar üzerine olan çalışmaları olan ve hala bizde de fotoğraf arşivleri de bulunan bir dernek o zaman. Ama dönem şartları, o dönemde de gençlerin iş hayatına geçişi derken 1-1,5 sene sonra faaliyetini durdurmak zorunda kalıyor. Akabinde 2011-2012 yılları arasında tekrardan Çalı'daki gençler toplanıp bu derneği bir faal haline getirme çabasında oluyorlar. Ve bunu çok iyi bir şekilde yapıyorlar.
Ve tamamen gönüllülük esası.
Kesinlikle, kesinlikle ve önemli olan şey her daim derneğin kendini döndürebilmesi. Yani bu döndürebilmek bir maddi gelir anlamında değil. Bir şeyleri biz birilerine öğretiyorsak o da kendinden alt nesile öğretsin. O da daha alt nesile bu şekilde devam eden bir sirkülasyon olması gerektiğine inancına sahibiz dernek olarak. Çevre ve kültürü nasıl birleştiriyoruz? Şöyle birleştiriyoruz. Yeri geliyor zamanında senesini şu an tam hatırlamıyorum ama yeri geliyor Çalı'da HES yapılmak istendiği bir dönem var. Ve tüm mücadelelerimize rağmen aslında bu HES yapıldı. O dönem Çalı Çevre Kültür Derneği üyeleri bütün Çalı'yı organize edip o HES'te eylemler de yaptı. O HES'te eylem yaparken kültürel aktiviteleri de aynı zamanda işte festivale yönelik aktivitelerini de devam etti. Sonrasında ne oldu? Festivale doğa yürüyüşü ekledik. O doğa yürüyüşüyle o HES'in ne kadar kötü bir şey olduğunu gösterdik. Yani çevre ve kültürü en fazla bağlayabileceğimiz nokta buydu ama o bile çok değerli oldu. Şu anki festival programımızda da senelerdir olduğu gibi bir doğa yürüyüşü organizasyonumuz var. Bununla beraber o doğanın içine gittiğimizde festivalde işte belki bir yerde ufak bir yangın olmuştur. Belki bir yerde çok moloz vardır, bir çöp vardır. O doğa yürüyüşünde bile kültürel anlamdaki festivalde o çöpleri toplayarak bir anlamda çevreye katkı sağlama çabasındayız.
Katkı yapıyor.
Ki sadece Çalı'nın çevre mücadelesinde değil, bugün Tahtalı'da yapılmak istenen beton santralinde de Çalı Çevre Kültür Derneği mevcut. Geçtiğimiz yıllarda Altınşehir'de yapılan beton santrali, daha öncesinde Kayapı Çöplüğü. Yani sadece Çalı sınırlarında değil çevre mücadelemiz, aslında tüm Nilüfer, tüm Bursa, tüm Türkiye'nin çevre mücadelesine bir katkı sunmaya çalışıyoruz.
Doğrudan sorumlu hissediyor dernek kendisini. Peki biraz da festivale dönelim. Bu yılki film seçkisi nasıl belirlendi? Tema ya da mesaj açısından özel bir odak var mı?
Şöyle, bu yıl kısa filmlerle alakalı bir konudan bahsetmek istiyorum. Biz yaklaşık 5 senedir bir kısa film seçkisi yapıyoruz festivalimizde. Daha önce bizim festivaldeki kısa film seçkimiz sadece köy temalı filmlerdi. Köy konulu filmler. Bunları gösterip bu alanda bir ödül vermeye çaba sarf ediyorduk. Ama bu yıl şöyle bir değişiklik yaptık. Serbest temaya geçirdik kısa filmleri. Ve bunun etkisiyle hem de aynı zamanda Film Freeway diye bir site var. Film Freeway dediğimiz uygulama bütün yönetmenlerin tek bir tuşla filmlerini siteye yükleyip ve karşısına çıkan bir sürü film festivaline istediği şekilde filmlerini gönderebildiği bir uygulama. Biz festival açısından böyle bir kolaylık sağladık ve serbest temaya geçişimizle bu yıl 131 tane kısa film başvurusuyla bu zamana kadar olan en büyük kısa film başvurusu oldu. Ödül anlamında da değişikliğe gittik. Daha önceki yıllarda en iyi kurmaca, en iyi belgesel, en iyi deneysel alanında ödüller veriyorduk. Bu yıl yine bunlar var ama şöyle bir nüans ekledik. En iyi köy filmi ödülü ekledik ve festival bunu vermeme hakkına da sahip. Yani eğer o yıl bir uygun köy filmi, uygun köy temasına uygun ve bu ödül alabilecek kadar iyi bir film yoksa festival bunu vermeme hakkına sahip.
Tamamen nitelik de arıyorsunuz aslında.
Evet, nitelik de arıyoruz çünkü artık biraz daha kalitesinin arttığı, biraz daha modern dünyanın da getirisiyle beraber kalitesinin iyi yöne gittiği bir festival olduğuna inanıyoruz ve buraya gelen yönetmenlerin de daha da iyi bir uygulamayla karşılaşmasını istiyoruz. Çalışmalarımız bu yönde. Kısa filmlerle alakalı çok ufak da bir bilgi ekleyeceğim. Geçtiğimiz yıl ilk kez şöyle bir uygulamaya başladık ve bu dünya üzerinde gerçekten eşi benzeri aslında az bulunan bir uygulama. Normalde bildiğimiz film festivallerinde kısa film olsun, uzun metraj olsun hep en iyi filme ödül verilir. Maddi ödül verilir, plaket olur, herhangi bir işte festival sembolü olur. Bizler geçen sene geçtiğimiz uygulamayla şunu hedefliyoruz. Artık festivalimizdeki bütün kısa film finalist yönetmenlerine bir telif ücreti veriyoruz. Çünkü çekilmiş bütün kısa filmler ya da uzun metraj filmler bizim için çok değerli. Orada bir yapım ekibi var, yönetmen ekibi var, oyuncu kadrosu var ve bir emek var.
Emek vardı.
Hani bu emeğin karşılığını biz bütün finalist filmlere geçtiğimiz yıl 7500 TL'ydi. Bu sene 10.000 TL ki bu sene 14 tane finalist filmimiz var. Hepsinin hakkını telifini ödeyerek festivalimize davet ederek sağlamaya çalışıyoruz.
Evet, her açıdan düşünülmüş bir festival aslında. Festivalde sadece film gösterisi olmayacak, çeşitli söyleşiler, etkinlikler ve atölyeler de olacak. Onlardan da biraz bahsedelim mi?
Festival programımızda açılış konserimizi Atlas Plus grubu gerçekleştirecek. Film müzikleriyle beraber bizlerle olacaklar. Akabinde bizim için çok önemli bir film gösterimi gerçekleşecek. Nedir bu film gösterimi? Aysel Bataklı Dam'ın Kızı filminin gösterimi ama 1934'te çekilen hali değil. Bunu Kuru Kahveci Mehmet Efendi, Kadıköy Belediyesi Sinematek Evi Beraber Atlas prodüksiyonla beraber restore ettiler geçtiğimiz yıl. Ve restorasyon halinde YouTube'da da kendilerinin before after, yani öncesi sonrası hali var. Festivalde de izleyicilerimiz farkına varacaktır. 1934'te çekilen bir filmi daha iyi ne kadar restore edebilirlerdi. Biz tecrübesini ettik, İstanbul'a gittik, o filmi izledik. Akabinde hemen davet ettik. Yani Aysel filmine bambaşka bir boyut katmışlar. Sanki film yeni çekilen bir siyah beyaz bir film haline gelmiş.
Öyle mi?
Ve bizim için festival açısından en önemli noktası şu. Biz Aysel'in 2017'de bir rotasını çıkarmıştık. Yani Çalı'da çekilen yerleri bir harita haline getirip filmin sahnesinin fotoğrafını buraya koyup yanında da işte burası bu eski hali, şimdiki hali, Çalılı'yı da keşfetmemize yardımcı olmuştu. Şimdi filmin restorasyon haliyle beraber bunu çok çok daha iyi yapabileceğiz. Hatta programı devam edeceğim ama ufak bir pazara da bağlayacağım. Tam olarak bu noktada pazar günü saat 3'te o film ekibiyle beraber Aysel filminin rota yürüyüşünü gerçekleştireceğiz. Hem de bu sefer görüntülerin yeni haliyle oraya, evet, Çalı'da çekildiği alanlar ve misafirimizde olan festival katılımcılarıyla beraber orada artık kişi sayısı 30 da olabilir, 50 de olabilir.
Hı hı. Filmlerin çekildiği alanlardan bahsediyoruz, değil mi?
Hep beraber toplu bir yürüyüş ve elimizde bir ekran. Burası filmdeki bu sahne ve şimdiki hali bu şekilde bir Çalı'nın geçmiş tarihine yönelik de bir yürüyüş gerçekleşecek.
Gerçekten çok iyi düşünülmüş.
Akabinde filmden sonra Kadıköy Sinematek Evi'nin genel koordinatörü Elif Ergezen, Bursa Büyükşehir Belediyesi Kent Tarihi ve Tanıtım Daire Başkanı Güney Özkılınç ve benim de dahil olduğum bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Sonrasında söyleşiden sonra tekrar bir uzun metraj filmimiz var. Hemme'nin Öldüğü Günlerden biri. Kendisi ülkemizin bu yılki Oscar aday adayı da olan bir film. Mutlaka Aysel filmin akabinde bu filmi de izlemesini tavsiye ederiz seyircilerimizin.
Çağrıda bulunalım buradan da.
Kesinlikle. <clears throat> Sonrasında cumartesi ve pazarın ilk saatleri 9'da bir yogamız oluyor. Yani festival alanımız bir futbol sahası, hani Çalı futbol sahası yazıyoruz ama tam da bir futbol sahası edasında değil. Çünkü üç yamacı dağ ve dağın ortasında kalmış bir futbol sahası. Yani bütün doğal güzelliklerin arasında bulunan bir festival alanı. Geceleri yıldızların altında film keyfi, gündüzleri ağaçların içinde cırcır böceklerinin sesleriyle bir yoga.
Dolu dolu bir festival aslında.
Dop dolu bir festival. Akabinde cumartesi günü bir ses atölyemiz olacak. Festivalin müziğini yapmaya çalışacağız burada. Bu da bu festival açısından bir ilk. Öyle bir çalışmamız olacak.
Yani yeni bestelenecek bir şeyden mi bahsediyoruz burada?
Evet, orada bir ses atölyesi, az önce bahsettiğim gibi işte bir cırcır böceğinin sesi, bir festivalde çadırını ne bileyim çime çakan bir arkadaşımızın bir ses kaydı. İşte filmlerden bir ses, insanların konuşması vesaire derken derken bunların hepsini birleştirilip bir atölyede festivalin müziği haline getirme.
Evet.
Bizim için de ilk kez bir deneyim olacak.
Çok heyecan verici. Nasıl bir <laughs> Evet, nasıl bir beste çıkacak ortaya gerçekten çok merak ediyoruz.
Evet, yani ben anlatırken nasıl heyecanlı <laughs> fark etmişsinizdir. Bizler de çok merak ediyoruz. Sonrasında bir akademi söyleşimiz olacak cumartesi günü. Sonrasında kısa film seçkimizin ilk Günkü gösterimlerine başlayacağız. Akabinde Yıkılmak diye bir belgeselimiz, Hakkı diye bir uzun metraj film gösterimimiz ve sonrasında No Other Land, Başka Ülke Yok film gösterimiyle beraber olacağız ve o da Oscar ödüllü bir belgesel. Filmde Filistin'i anacağız. Film Filistin'le alakalı bir film. Biraz duygulanacağız, biraz sisteme karşı çıkmaya çalışacağız. İzlerken düşüneceğiz. Sonrasında düşündüklerimizle beraber neler yapabiliriz de konuşabileceğimiz de bir gün olacak. Bu filmin ardından bir DJ performansımızı da cumartesi gününü sonlandıracağız. Sonrasında pazar günü yine sabahtan dediğimiz gibi yogamız olacak. Sonra bir doğa fotoğrafçılığı atölyesi ve sinema atölyemiz olacak. Sonra az önce bahsettiğim Aysel Bataklı Damı Kızı filminin film rotasının yürüyüş kısmı olacak. Sonrasında bizim yine geçen sene ilk kez başlattığımız Yönetmenlerin Yuvarlak Masası diye bir etkinliğimiz olacak. Nedir bu yönetmenlerin yuvarlak masası? Kısa film yönetmenlerinin bildiğimiz bir yuvarlak şekilde kamp sandalyeleriyle oturup film çekerken yaşadığı zorluklar, deneyimler, tecrübeler, orada herhangi bir film sinema öğrencisine sorduğu sorular, sinema öğrencilerin onlara sorduğu sorular, yönetmenlerin kendi arasındaki tartışmaları derken bildiğiniz samimi arkadaş ortamı gibi ama yönetmenler birbirlerine hayatındaki tecrübeleri ve deneyimlerini aktardı. Hem izleyicinin onlardan öğrendiği hem onların izleyiciden öğrendiği ve işin sonunda sinemaya katma değer katan bir olay elde etmeye çalıştığımız bir etkinlik. Sonrasında yine bizim kısa film seçkimiz var ve Film Hafızası ekibinin de bir kısa film seçkisi var. Onlarla da geçen yıl çalışmaya başladık. Film Hafızası sinema üzerine çok başarılı bir ekip. Festivalimize de bir değer katmaya çalışıyorlar sağ olsunlar. Onlarla bu yıl da beraber çalışacağız. Ve kapanış filmimiz bildiğin gibi değil. Akabinde de Emoji Band'ın müzik konseriyle dop dolu, yani kaç dakikadır anlatıyorum bilmiyorum ama dop dolu bir program bizleri bekliyor.
Evet. Gerçekten çok heyecan verici. Film gösterisine, daha doğrusu festivale gidenler sadece filmi izlemiyorlar aslında. Köyü de yaşamış oluyorlar. Misafirlerinizin şaşırdığı, etkilendiği anlar oluyor mu? Gözlemledikleriniz var mı geçmiş festivallerden de?
Yani en büyük şaşırdıkları konu şu olabilir. Festivalimizde şöyle bir diğer festivallerden ayıran da bir özellik. Normalde salon film festivalleri gerçekleşir. Ya da açık hava film festivalleri gerçekleşir. Kamplı olur, kampsız olur ki kamplı olmasıyla bizim festivalimiz de ilk kamplı film festivali özelliğini taşıyor.
Evet.
Ama burada en çok şaşırılan konu ve aslında hoşlarına da giden, misafirlerimizin hoşlarına da giden bir konu bu.
Tabii.
Film izleyen bir ekip var. Kimlerdir? Sinema öğrencileri, sinema severler, hobi olarak film izleyenler. Bunların yanlarında Çalı'dan yerli, bildiğiniz hani feracesiyle gelen bir teyze, torunuyla gelen bir yaşlı amca oturup hep beraber film izliyorlar. Yani Biz bu ortamdan çok güzel geri dönüşler alıyoruz ve biz her sene hayretler içinde bakıyoruz. Hani belki bu sene artık sadece sinema severler ya da kamp severler gelir diyoruz. Ama Çalı halkı da sağ olsun bizleri yalnız bırakmıyor, destekliyor.
Destekliyor.
Torununu gezdirmeye niyetiyle çıksa bile oturup o filmi orada sessizce izleyebiliyor. Gelen misafirleri en çok şaşırtan konulardan biri ve bize de çok olumlu dönüşler aldığımız bir konu diyebiliriz.
Aslında şöyle ifade edebilmek mümkün. Sadece sinema severler, sanat severler bir yıl boyunca beklemiyor. Yerel halksa, Bursalılar da şehir dışından gelen öğrenciler oluyor ifade ettiğiniz gibi. Hepimizin böyle, hatta basın mensupları da itiraf edelim, bir yıl boyunca keyifle beklediğimiz bir festival oluyor aslında. Özellikle somut katkılarını ben merak ediyorum. Çalı halkına ne gibi katkılar oluyor festivalin?
Şöyle <clears throat> ilk olarak tabii ki de en önemlisi hep deriz festivalimizde betonlaşan ve sanayileşen dünyadan bir doğanın içine kaçış, kendini şehrin kalabalığından bir gürültüsünden doğaya kaçış diye yorumlarız. Bence hem Çalı halkına hem dışarıdaki misafirlerimize en büyük katkısı insanları rahatça orada bütün kaygılarından uzak yıldızların altında film keyfi sürdürebilmesi. Ama Çalı halkına genel somut ne katıyor derseniz bence en fazla bundan etkilenen, olumlu etkilenen Çalı esnafı diyebiliriz. Çünkü yaklaşık 3 gün boyunca toplam sirkülasyonlarla beraber 15 bine, 20 bine kadar uzanabilen bir katılımcı potansiyeli taşıyan bir festivaliz. Haliyle o 3 gün boyunca Çalı'ya gelen sirkülasyonla beraber bundan en fazla somut etkilenen Çalı esnafıdır. İyi ki de etkileniyorlar. Umarız daha fazla da katılımcı çekebiliriz ki onlara da bir Çalı'ya katkı anlamında bir katkı sunmuş olabiliriz.
Evet, ifadeleriniz bu yönde. Şimdi siz yarım saatte anlatıyorsunuz bize programı ama eminim çok emek verdiniz. Aylarca bu festival için uyku uyumadınız. İyi ki emek vermişim, iyi ki ter dökmüşüm dediğiniz anlar oluyor mu peki festivalde?
Tabii kesinlikle oluyor. <clears throat> Şöyle anlatabilirim nasıl olduğunu. Bazı dönemler oluyor. Yani bu herhangi bir iş kolunda da olabilir, iş kanadında da olabilir. Bu tarz gönüllü etkinliklerde de olabilir. Bir şeye çok emek verirsiniz, çok çaba sarf edersiniz, yorulursunuz, artık bittiğinizi hissedersiniz. Ama o etkinlik gelir, o iş gelir, o vakit gelir ve bir etrafınıza dönüp bakarsınız. Ben tam olarak şunu yaşıyorum. Yani açılış konuşmalarına çıkılıyor. Ardından o sahneden inip etrafımıza baktığımızda sağımızda çok güzel çadırlarımız. Tam sahanın ortasında kamp sandalyeleriyle gelen misafirlerimiz. Çocuğundan yaşlısına, gencinden, kadınından erkeğine bin bir farklı çeşit insan diyebilirim. Yani gerçekten hani kampçısı ayrı, öğrencisi ayrı, muazzam bir ortam. Bir tarafa dönüyorsunuz, bir yerde Bir yerde kıpkırmızı bir halının üzerinde röportaj köşesi, insanlar orada fotoğraf çekiniyor. Bir yerde orada yemek standı açmaya gelmiş misafirlerimiz keyifle sohbetine devam ediyor. Yani festival birbirinden o kadar çok etkilenen, olumlu etkilenen insanı barındırıyor ki o an döndüğünüzde o bir senelik emeğin karşılığını bu şekilde alıyoruz diyebiliriz.
Evet, o gözlerdeki parıltıyı, yüreklerdeki heyecanı hissedince oh be değiyor diyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş vaktimizin sonuna gelirken festivale gelmek isteyen vatandaşlara buradan neler söyleyebilirsiniz? Yanlarına ne alsınlar?
Festivale gelmek isteyen vatandaşlarımız kesinlikle havasının çok sıcak olduğuna aldanmasınlar. Orası bir dere yatağı olduğu için aynı zamanda hem de ormanlık alanda olduğu için geceleri gerçekten serin olan bir ortam.
Evet.
Yani biz bunu sosyal medya paylaşımlarımızda da yapıyoruz. Aynı zamanda WhatsApp gruplarından davet ettiğimiz arkadaşlarımızdan da böyle bir talebimiz oluyor. Gelirken en azından bir sivit, bir uzun kollu, kampla çadırda konaklayacak misafirlerimizin mutlaka varsa uyku tulumu yoksa battaniye tarzı şeyler getirmesinde fayda görüyoruz. Onun dışında kamp sandalyesi olanların alıp gelmesinde fayda var. Olmayanlara biz elimizden olduğu kadar yardımcı oluyoruz ya da yerler yemyeşil çim, oraya da oturup hiçbir problemsiz film seyretmeye devam edebilir misafirler.
Evet. Peki kendi aracı olmayan vatandaşlar nasıl ulaşabilir?
Kendi aracı olmayan vatandaşlarımız için şunu önerebiliriz. Her yıl yaptığımız gibi küçük sanayi ve Çalı arası ring otobüslerimiz devam edecek ücretsiz bir şekilde. Saatleri gün içinde saat 11 ve gece 12'ye kadar Çalı'dan Küçük Sanayi, Küçük Sanayi'den Çalı'ya şeklinde devam edecek. Belki ufak tefek saatlerde farklılıklar olabilir. Bunlar için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir arkadaşlarımız. Çünkü oradan gün be gün ya da an be an paylaşımlar yapıyoruz. Ya da oradan gelen soruları anında yanıtlayarak merak gidermeye çalışıyoruz. Çok ufak bir konu eklemek istiyorum sadece. Buradan da hatta bir teşekkür gibi de olsun. Şimdi hep bahsediyoruz Çeküder, Nilüfer Belediyesi, bu festivalin emektarları ya da hep bizler bir yerde izliyoruz ama bu festivalin arka planında da çok güzel bir ekip var aslında gözükmeyen. Bu yılki mesela sinema sempozyumunu düzenlemesinde en büyük payı olan iki arkadaşımız var. Ali Gençoğlu ve Sezer Agez. İkisi de akademisyen bir arkadaşımız. Festival ekibimize yaklaşık 3-4 yıldır bizlerle beraberler. Aslında ne Çalılılar ne Bursalılar festivalde bizim daha önce konuk olarak çağırdığımız bir iki arkadaşımız. Ama sonrasında bizim onlarla olan kaynaşmamız, samimiyet kuruşumuzdan yola çıkarak onları festival ekibine dahil edişimiz, onların buraya emek verme gayreti ve bugüne bugün geldiğimiz noktada akademik alandaki çoğu şeyi Ali Gençoğlu'na, kısa film seçkimizdeki çoğu konuyu da Sezer Agez'e borçlu olduğumuzu da belirtmek istiyorum. Hani mutlaka arkadaşlarımın adını geçirmek isterim çünkü hep diyoruz bu bir ekip işi.
Ne sadece Çeküder, ne sadece Nilüfer Belediyesi, ne sadece Sadık Emre Sakin. Bu tamamen bir ekip işi. Bu ekibe bir teşekkür de ufak bir geçen sene başlattığımız uygulamayla gönüllü arkadaşlarımıza etmek istiyorum. Geçen sene ilk kez bir internet üzerinden gönüllü kaydı almaya başladık. Geçen sene yaklaşık bir 25-30 kişilik bir ekipti. Bu sene 40'ı aşkın bir ekibiz. Buraya dışarıdan gelen herhangi bir arkadaşımız, bizim sorduğumuz sorular var sabit. Bunlara gerçekten hani çok lay lay lom dediğimiz tabir vardır. Hani öyle bir cevap vermediği sürece hepsini içimize katmaya çalışıyoruz. Onlara gönülden teşekkür ediyorum. Bu seneki kalabalık ekibimizle beraber herkesi Çalıköy Filmleri Festivali'ne bekliyoruz.
Evet, biz de buradan aracı olalım ve teşekkürlerinizi iletelim. Yavaş yavaş vaktimizin sonuna gelirken benim sormayı unuttuğum, sizin de eklemek istediğiniz, vermek istediğiniz mesajlar varsa buradan verelim.
Benim az önceki unuttuklarım vardı, çok ufak nüanslar, onları ekledim. Teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Evet, çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Heyecan dorukta diyoruz. Bizler de basın mensupları olarak festivali yakından takip edeceğiz. Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek mutlu kalın, hoşça kalın diyoruz.